Sevgili arkadaşlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3 tane gişenin çalıştığı bir bankada gişe 80 saniyede, ikincisi 90, üçüncüsü 150 saniyede bir müşteri alıyor. Bankada sırada bulunan ilk 3 kişi gişeye geldikten sonra sıra numarası 117 olan kişi hangi gişede kaç dakika işlem yapar? Soru bu. Arkadaşlar, öncelikle burada şunu düşünmeliyiz. 3 bir arada tekrar ne zaman gelirler? Yani dolayısıyla arkadaşlar burada bir 80, 90 ve 150'nin ekokunu alma işlemi yapmanız gerekiyordu. Yani burada diyeceğiz ki ekok 80, 90 ve 150. Evet, bu işlemi yapmamız lazım arkadaşlar. Bu işlemi yaparsak ne olur? 3600 yapar. Ben sizler için bunu önceden hesapladım. Dolayısıyla ekokumuz 3600. Yani aslında 3600 saniye içerisinde şu 80 saniyede bir işlem yapan birinci gişemiz kaç tane işlem yapar? Bunu bulmak açısından 3600'ü 80'e bölmemiz lazım. 3600 bölü 80 dediğimiz takdirde buradan ne olacak? 4 kere 8 32, 45, 45 defa. Yani dolayısıyla bu 45 tane müşteri almış olacak. Şuradan baktığımızda 3600 bölü 90 dediğimizde arkadaşlar bu arkadaşımızın 40 defa, 360 bölü 150 dediğimizde ise bu arkadaşımızınsa 360 bölü 15'ten dolayı <clears throat> 360 bölü 15'ten dolayı 2 defa, daha sonra ne yapar efendim? 60, 24 defa müşteri almış olması lazım sevgili arkadaşlar. Şurayı temizleyelim. Evet, dolayısıyla arkadaşlar şimdi birinci gişe diyelim, ikinci gişe diyelim, üçüncü gişe diyelim. Şimdi burada ne kadar müşteri aldık bir dahaki sefere kadar, yani 3600 saniye içerisinde toplamda 3 tane çalışanımız kaç iş müşteriye hizmet verdi, bunu bulalım. Yani buradaki 45'i, 40'ı ve 24'ünü ne yapalım? Toplayalım sevgili arkadaşlar. Bunları toplarsak aslında ne olur? 45 artı 40 artı 24 tam 109 tane müşteriye ne yaptık arkadaşlar? Hizmet verdik diyebiliriz. Ama soru bizden 117.'yi soruyor. Şimdi buraya dikkat arkadaşlar. Tam 109 müşteriye hizmet verdikten, yani 3600 saniye geçtikten hemen sonra hop 3 kişi birden aynı anda ne yapıyor? Tekrar bu kişiye yanaşıyor efendim. Buraya geldi birinci müşterimiz, 109'un üzerine gelecek müşterimiz, 110. müşteri buraya geldi. 111. müşteri buraya geldi. 3'ü aynı anda gelecek ya. 112. müşteri de geldi 3. kişiye. Şimdi arkadaşlar bunun üzerine şimdi sayımlar yapacağız. Burayı çok dikkatli dinleyelim. Sorunun en önemli kısmı burası aslında. Burada sevgili arkadaşlar mesela örnek veriyorum şimdi birinci kişinin şöyle aldığı süreleri de üstlerine yazalım. 80 diyelim arkadaşlar şöyle. Şu arkadaşımız 90 saniyede bir alıyordu. Bu arkadaşımız da 150 saniyede bir müşteri alıyordu. Arkadaşlar diyelim ki tam 150 saniye geçse.
Tam 150 saniye geçse. Aslında birinci arkadaşımız 150'nin içinde 80 bir defa olduğu için sadece bir müşteri almış olacak, öyle değil mi? 150 saniye içerisinde 90 saniyede bir müşteri alan arkadaşımız bir müşteri alacak. 150 saniye içerisinde zaten üçüncüsü de sadece bir tane insan almış olacak. Dolayısıyla arkadaşlar bunu aşama aşama ilerleyelim isterseniz şimdi sırayla dikkatimizi verelim. Tam 80 saniye geçsin bunun üzerinden ne yapacak arkadaşlar? 110. müşterinin işi bitecek. Hop sıradaki müşteriyi alacağım ben. Zaten diğerleri de şu anda işlem gördüğü için sıradaki müşteri numarası ne olacak? 113 yanacak ekranda. Dolayısıyla birinci gişede 113. Kişinin numarası yanacak. Oraya pıtı pıtı gidip ne yapacak? İşlemini yapacak. Aradan 80 saniye geçerse, tamam mı dostlar? Yani şöyle düşünün. Bu 3 müşteri de buraya geldi. 100, 110, 111, 112. Bunlar pıt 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 işlemlerini yapıyor. Tam 80 saniye bitince hop birinci gişe ne yapıyor? Sıradakini almıyor mu? Yani dolayısıyla 113.'yü aldı. Arkadaşlar eğer 80 değil de buradan 90 saniye geçseydi aslında zaten bu birinci müşteriyi almış oldu. 113. müşteriyi almış oldu. Bunun üzerine ikinciyi çağıracak ama arkadaşlar ne yapacak efendim? O ikincinin işlemi daha bitmeyecek. Yani dolayısıyla biz sırayla ilerleyelim. Yani tam 80 saniye geçtiğinde birinci müşteriyi sadece almış oldu. Bir numaralı gişe. Ama aradan 90 saniye geçseydi diyorum. O zaman ne olacaktı? Aslında ikinci de sıradaki müşteriyi almış olacaktı. Yani 114. müşteriyi ne yapacaktı? Alacaktı. Ama aradan 150 saniye geçseydi efendim bu arkadaşımız da hop 115. kişiyi alacaktı. Yani aradan 150 saniye geçti arkadaşlar. Ne oldu? Bunlar aslında her biri birer tane daha insan bir nevi ne yaptı? Almış oldu. Dolayısıyla arkadaşlar aradan 150 değil de 160 saniye geçseydi, dolayısıyla bu 80 saniyede bir müşteri alan arkadaşımız tam 160 saniye geçseydi ikinciyi de alacaktı. Yani 115'in ardından 116. müşteriyi ne yapacaktı? Alacaktı. Ama aradan 90'ın iki katından 180 saniye geçseydi işte bu da sıradaki müşteriyi yani 117 numaralı müşteriyi ne yapacaktı? Alacaktı değerli arkadaşlar. Tam demek ki 90'ın iki katından 180 saniye geçti. Ne oldu arkadaşlar? 117. müşteri geldi. 2 numaralı gişede işlemini yaptı. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bu aşamada artık ne diyelim ve şöyle bir sağlama yapın bakın arkadaşlar. Şimdi aradan 180 saniye geçtiğinde 180'de bu 80 kaç defa var dikkat ederseniz tam 2 defa, bakın 2 müşteri aldı. 180 içerisinde 90 tam 2 defa var. 114 ve 117 bak 2 tane aldı. 180 saniye geçti. Bu adam 150'de 1 aldığına göre sadece bir müşteri alabildi. Buna da dikkat ediniz arkadaşlar. Dolayısıyla kardeşlerim 180 saniye demek de bizler için tam 3 dakika demektir. Demek ki arkadaşlar burada 109 adet müşteriyi Efendim işlemini halletmek adına 3600 saniye geçmişti. Bunu böyle bir 60'a bölüp kaç dakika geçtiğini bir bulalım isterseniz. Burada bir 60 dakika zaten geçmişti. Bunun üzerine şuradaki işlemler de arkadaşlar tam 3 dakika sürdü. Bu iki tane ifadeyi topladığımızda aradan tam 63 dakika geçtiğinde 2 numaralı gişede arkadaşlar ne yapar? 117 numaralı müşteri işlemini yapar. Yani sorumuzun cevabı da D seçeneği olur kıymetli arkadaşlar. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantık açıklayıcı, anlaşılır olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyoruz. Kolay gelsin.